Merhaba arkadaşlar.
Ben de böyle bakıyordum.
Aa, bakar mısınız? Küçük arabamız ne oldu? Yardıma ihtiyacı var. Hadi bakalım mavi araba, koş yardıma. Yokuşu çıkamıyor. İşte ona yardım etti. Aa, ne güzel gidiyor bu arabalar. Çok eğlenceli. Aa, Onur Miraç, trenimiz de kaldı.
Anne treni.
Trenimiz de pili zayıflamış galiba. Köşeyi dönemedi. Ona da yardım edelim. İşte böyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın neredeyiz bugün? Burada bir yarış pistimiz var. Burada kendi giden arabalar var. Onları bu yarış pistinde bu araba ve bu arabayı yarıştıracağız. Burada ne var? Aa, Onur Miraç, tren yolunun üzerine oturmuşsun. Trenin yolunu kapatmış. Burada da çuf çuf trenimiz var. O bu yolda gidecek. Bakın tankımız var. Bakalım tankımız nasıl çalışacak? Onu da göstereceğiz. Burada da iş makinalarımız var. Şimdi onları size göstereceğiz. Hadi hep beraber başlayalım. İşte şuradan başlayabiliriz.
Bak anne, ben şimdi nereye oturdum?
Bakın burada bir... Evet, Onur Miraç nereye oturdu size göstermek için. Bakın burada bir polis çekici var. Polis çekicinin neleri var anneciğim üstünde? Bakın tepe lambaları var, ışıkları.
Anne kırmızı mavi.
Evet, kırmızı mavi. Peki polis çekicinin rengi ne renk?
Mavi kırmızı, mavi beyaz.
Evet, bu da mavi beyaz. Bakın böyle bir polis çekici işte bu da.
Bu anne mavi beyaz anne ve anne ve anne mavi anne ve kırmızı bak.
Evet, bakın burada da nelerimiz var? Burada yarış arabalarımız var. Size bunları gösterelim. Hadi bir tanesini polis...
Anne kendisi kırmızı değil.
Evet, polis çekicisine bir tanesini koyalım. Al bakalım anneciğim, sen bir tanesini koy. Polis çekici göstersin bize nasıl gittiğini.
Göstereyim size. İşte böyle gidiyor.
İşte öyle taşıyor. Evet. Anneciğim onu bir gösterelim mi? Çek bırak olduğunu da göster arkadaşlarına.
Evet.
Bakın böyle bir polis çekici.
Şöyle bu, şöyle bu burada dursun kenarda.
Evet, o öyle dursun kenarda.
Anne bunu böyle yapayım da.
Hadi bir yap ve göster bize.
Anne bunu, biz bunun çek bırak olduğunu anne.
Anneciğim bırak artık, tamam. İşte böyle kendi gidiyor. Evet, onu gösterdik.
Bir de ben yapayım.
Başka neler var? Bakın burada da bir tane çekici yumuş araba.
Ben de gösterdim bak.
Evet anneciğim, sen gösterdin. Bir tane de ne var burada? Bakın çekici yumuş arabayla Bay Polis arabası var.
Bu da sana.
Bunlar da polis arabası. Bunları da gösterdik.
Anne şimdi trenin yolunu açtık.
Evet, bakın burada ne var biliyor musunuz? Aa, bir tank. Tı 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 tı. Burada ateş ediyor değil mi? Anneciğim bunu da gösterelim mi? Çalışıyor mu ki bu acaba, pilleri bakalım. Aa, sen aç bakalım çalışıyor mu?
Şuradan açılıyor.
Evet, açtık. Şunları da kenara çektik.
Bak şuradan açılıyor.
Evet, açıldığı yeri de gösterdi Onur Miraç bize. Bir tank.
Ah, çalışıyor. Ay ne çok ses çıkartıyormuş. Koy bakalım buraya gitsin.
Ay, kafamı şişirdi anne.
Ay evet, kafamızı şişirdi ya. Aa, bozulmuş mu bu? Neden gitmiyor? Aa, arkadaşlar bakın tekerleri dönüyor ama bozulmuş. Ay, gitmeye çalışıyor ama etrafında dönüyor. Bu da bir tank. Kapat bakalım anneciğim onu da.
Bu benim sözümü dinlemiyor.
Dinlemiyor anneciğim. Kapat sen onu. Ay çok gürültü yaptı. İşte bunu da koyduk.
Ama komşularımız uyanıyor yoksa.
Bakalım burada neler var. Evet, komşularımızı rahatsız etmeyin. Aa, bakın bir tren var. Tren nasıl gider? Onur Miraç nasıl ses çıkartır giderken?
Çok çok çok.
Evet, bakın bu da trenin vagonu.
Anladım.
Trenler peki nerede gider Onur Miraç? Yolda mı, havada mı? Onlar neydi?
Biraz.
Evet, rayların üzerinde gider. Peki o treni de bize gösterir misin nasıl çalıştığını? Bakın trenler yolda değil.
Ama bunun pili zayıflamış var.
Anneciğim belki gider o burada. Göster bakalım arkadaşlarına. Bakın.
Vagonunu takacağım.
Vagonun ama diğer vagonu eksik ya. Arada olmuyor.
Olsun bir tane vagonu.
Tamam olsun, bir tane vagonuyla taksın Onur Miraç.
Anne olsun. Anne olsun. Anne vagonsuz gitsin.
Tamam, vagonsuz gitsin. Takmayacak vagonu. Hadi anneciğim göster bize trenini de.
Aa.
Aa, takamadı. Yapamadın mı? İşte böyle. Çuf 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 çuf.
Anne bu.
Aa, dönemedi. Takıldı.
Anne bacasından duman çıkartıyorlar.
Evet, bacasından duman çıkar trenler giderken. Ay niye gidemedi bu tren ya? Aa, birazcık pili zayıflamış galiba arkadaşlar. Bakın çuf çuf diye de trenimiz böyle gidiyor. İşte anneciğim onu da kapatabilirsin artık, trenimizi de gösterdik. Tren de raylarda gider.
Burada anne pili varken anne çok gürültü yapıyor.
Evet. Çok gürültü yapıyor. Hadi anneciğim kapat artık.
Şimdi ama ay vagon devrilmiş.
İşte şimdi sırada burası var. Aa! Aa, vagonumuz devrilmiş.
Takamam.
Onu da kaldıralım. Anneciğim gel bakalım burada neler var.
Anne onu da buraya koyalım.
Koy bakalım onu da. Aa, bakın. Burada ne var biliyor musunuz? Küçük bir damperli kamyon. Böyle gidiyor. İnşaata gidiyor ve bu damperi kalkıyor. İşte bunu da gösterdik. Başka neler var?
Ne?
Aa, bakın küçük bir kepçe var. Kepçe böyle kepçesine kum dolduruyor.
Anne, bu eskavatör sen bilemedin.
Aa, bu ekskavatörmüş. Yanlış söylemişim.
Anne,
Sen mi göstereceksin anneciğim? Hadi sen göster.
anne bu bunun kamyonu değil mi?
Evet, böyle kepçesi de dolduruyor.
Bunları anne yazın dayım almıştı bu. İşte böyle.
Evet, yazın dayın almıştı. Bu ne?
Anne işte
Evet anneciğim, bak ne geldi. Silindir ne yapar peki? Onu da bize göster. Onur Miraç bize silindiri de göstersin.
Anne yol bozulmuş, anne gözlüyor.
Evet ama bize doğru gösterir misin anneciğim, silindirin yüzünü de biz de görelim. Aa bakın silindirin gözleri var.
Anne gözleri salla.
Peki bu silindir ne renk? Evet şimdi ne geliyor? Vıjt. Onur Miraç bu ne anneciğim? İşte bir vinç geldi.
Böyle arabaları kurtarıyor.
Evet, vinç de arabaları kurtarıyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Anne böyle arabaları aşağı böyle anne aşağı yukarı indiriyorlar.
Evet, oradan aşağı yukarı kaldırabiliyor. Şimdi bakın burada başka neler var? Bunları da bakın, beton mikseri, inşaata beton yapıyorlar.
Anne bir şey soracağım. İşte böyle kaldırıyorlar.
İşte öyle vinç öyle kaldırıyor. Gördünüz mü? Onlar da inşaatlardaki yükleri kaldırıyor.
Böyle sonra
Anneciğim burada neler var?
büyük değil anne, büyük değil.
O yük değil, o kamyon. Bu sefer kamyonu kaldırdı göstermek için. Bakın iş makinalarımız da burada.
Anne kamyon kancasından düşecek bak.
Aa düşürdü. Anneciğim hadi buraya gel. Bu kendi giden arabalarını da göster yolda. Bakalım işte inşaat makinalarımız da burada durdu. Şimdi Onur Miraç bize bu kendi giden arabaları. Aa bakın burada da küçük bir silindir var.
Yere indim bak. Bak anne yere indim.
Evet Onur Miraç yere indi. Gel bakalım anneciğim, küçük silindiri de gösterelim.
Şimdi buraya oturacağım. Birazcık yaklaştı burayı da beni.
Tamam yaklaş. İşte oldu. Onur Miraç şimdi de yarış pistini gösterecek size. Göster bakalım anneciğim.
Aa, açılmış kadar.
Açılmış mı kapağı? Dur ben kapatayım anneciğim, açık olmasın.
Buraya çalıştırdım.
Evet bakın. Wow, çok hızlı gidiyor. Mavi de Aa, bakar mısınız? Wow, çok güzel gidiyor anneciğim.
Sen sana bakıyorum anne.
Evet anneciğim, süper gidiyor. Anneciğim diğerini de göster bakalım bize.
Sen de yakalayacağım tutucudan.
Yo, ikisi bir gitsin. Diğerini de gönder.
Tamam. Bunu da çalıştırdım.
Onu da aç bakalım. Onu da çalıştırsın Onur Miraç. Aa bakın bir tanesi de ışıklı. Aa koyamadı. Ah. Aha ne yaptın Onur Miraç? Devrildi.
Bak şimdi ne yapacağım?
Ama kaldır onu anneciğim. Ay çıkamıyor. Ay ona yardım etmemiz lazım. Bu gitsin bakalım. Mavi ona yardım edebilecek mi çocuklar? Ne dersiniz?
Bakalım.
Aa bakalım.
Deneyelim.
Aa çok güzel yardım etti. Aa süper gidiyorlar Onur Miraç. Aa arka.
Yardım Şeker
Evet, tren gibi oldu bunlar. Bakın çok güzel gidiyorlar.
Sağa sola bakıyorlar.
Ay ama yolumuz devrilecek yoksa birazcık ittirelim.
Anne sağa sola bak.
Neden sağa sola bakıyorsun? Böyle kendi giden arabamızda yarış pisti işte böyle. Aa bakın ama ters koydun, kaza yaptılar. Değiştir onların yönünü. Aa bakar mısınız ne güzel gidiyorlar. Anneciğim bir geri dursana. İkisini de, hepsini göstereyim.
Anne, elime çarptılar ya, anne elime çektim.
Aa burada da tren gidiyor. Süper. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi.
Geliyor.
Aa, Onur Miraç tuttu onları. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne, trenin çalıştığını trenin çalıştığını da.
Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz.